Aa arkadaşlar burada hava... Oo. Arkadaşlar çarpık odadayız. Wow. Nasıl duyuyorsun? Necati gibi oldun. Tam fil Necati. Kendi yüzündeki renkler de değişiyor. <laughs> Mor olduk şimdi de.
Aa, bu ne?
Nefes Hira bekledikçe o seni kaplayacak. Asil Aras fareler nasıl duyuyorsa şu an öyle duyuyor sanırım.
Miki fare.
Bir yerde kocaman, bir yerde küçücük oluyorsunuz. Nefes de sallıyor arkadaşlar. Bakalım başarabilecek mi? Daha aşağıdan mini kuş. Daha aşağıdan. Evet yap. Evet. Fotoğraf çıkarıyorlar çubukta arkadaşlar. İlbey Asaf'la Asil Aras daha ileri gitti. Hadi gidelim Nefes Hira. Asil orada renkli bir eve gitti. İlbey Asaf gözün şeyini gösteriyor herhalde o bir tane. Asil renkleri mi değiştiriyorsun? Arkadaşlar Asil Aras burada düğmelerle renkleri değiştiriyorlar. Bir kırmızı oluyor, bir sarı oluyor.
Arkadaşlar burada gözüküyor.
Oo, ne yazıyormuş orada İlbey Asaf? Renk anlaşmaz diyor. Renk bakanın gözündedir, bunu deneyin diyor. Elim o alışıp. Arkadaşlar burada da göz. Gözün nasıl bir şey olduğunu bize gösteriyorlar herhalde. Çok değişik. Bunu da tam anlamadım ama.
Bu buradan bir resim yansıtıyor. Göz doktorundaki gibi.
Galiba alabilir babacığım. Bayağı değişik şeyler varmış burada. Gözün nasıl odaklandığını anlatıyormuş oğlum bu. Oğlum. İlbey Asaf bu neymiş biliyor musun? Ardıl görüntü diyor. Evet, düğmeye bastığında içinde ışık yanıyor ya. Sonra başka yerlere bak, o ışık gözüküyor gölge gibi sende. Görüyor musun? Tamam oğlum sen de gel.
Yok, görmüyorum. Artıyı görüyor.
Gözünü kapattığında oluyor mu?
Onu bir daha denemem lazım.
Düğmeye de bas Asil, o düğmeye de bas. Ondan sonra içine bak. İçine bak oğlum.
İçine bak, içine.
Vay. Onda ne var oğlum?
Gözünüzü görün. Arkadaşlar siz de kendinizi görün.
Göremez orada. Göz bebeğine bak diyor. Bu göz bebeğini görmez. Kamerayı görüyor. <laughs> Olur mu öyle ya? Göz bebeğini gösteriyor. Kamerayı görmüyor tabii ki doğal olarak.
Şuraya koy gözünü.
Orada da farklı bir şey varmış ama bakamadık.
Arkadaşlar bunlar değişiyor ben çevirince. Sanki disco.
Nefes Hira renkleri değiştiriyor. Mavi, pembe, kırmızı, disco renkleri gibi. Renk ayarı yapıyor. Kendi yüzündeki renkler de değişiyor. <laughs> Mor olduk şimdi de.
Aa, bu ne?
Bu da neymiş? Bunun ortadaki büyük renge odaklandığında hepsini aynı görüyormuşsun kızım. Kamerada bile biraz oluyor bu. Benim anladığım öyle. Tam olarak doğru mu bilmiyorum ama öyle bir şeymiş bu da.
Ne yapmamı istiyor?
Şu ortadaki renk var ya, bu ortadaki renk. O ortadaki renge bak. Etrafındaki renklerden hangisi ona benziyor ona bakacaksın. Ona odaklan. Hepsinin birbirine benzediğini fark edeceksin ona odaklandı mı. Görüyor musun? Hadi gidelim. Oo, burada her şeyin bir gözü var. İnsan gözü, hayvan gözleri. O da gözü anlatıyor galiba babacığım. Evet, gelebilirsiniz bıdıklar. Arkadaşlar çarpık odadayız. Çarpık oda demek bu odanın bir köşesinde kocaman, bir köşesinde küçücük gözüküyorlar. Nefes ne kadar küçükken İlbey dev gibi gözüküyor arkadaşlar. İlbey Asaf, nefesle yer değiştirin bakalım. Hanginiz daha büyükmüş görelim. Bir anda biri küçük biri büyük olacak. Aa, nefes dev gibi oldu şimdi. Araya arkadaşlar da karıştı. Hadi bakalım babacık. Bir yerde kocaman bir yerde küçücük oluyorsunuz. Tamam, koyarız babacığım. Asil Aras dev gibi oldu arkadaşlar. İlbeycik bile Asil'den küçük oldu. Küçücük oldu. İnanamıyorum. Küçücük oldular. Hadi el sallayın çıkalım. Bay bay. Çarpık odada böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar karşı tarafta da İlbey Asaf var. Bir İlbey geliyor aynaya, bir Asil geliyor. Eyvah. Asil'le İlbey karıştı iyice. Karışım oldular. <laughs> İlbey Asaf ayarlıyor sanırım bunu. Videoda belli olmayacağını düşünmüştüm ama vallahi belli oldu arkadaşlar. Bıdık durmuyor, durmuyor babacığım. <laughs> Gözleriniz aynı hizada olması lazım normalde yüzünüzün karışması için. Abiyle sabit dur Asil. Değiştir oğlum bakalım. İlbeycik. Aa, Asil geldi. Şimdi de İlbey geldi. Şimdi Asil geldi. Şimdi İlbey geldi. Bu bilim merkezinde bize farklı şeyleri gösteren deneyler her zaman varmış arkadaşlar. Sen ve ben diyor. Yüzlerin karıştığı bir deneymiş. Babacığım,
Ben bilmiyorum.
nasıl duyuyorsun? Derinden mi?
Asil'i de çek babası.
Bakalım Asil Aras'ı.
Fare oldu.
Asil Aras fareler nasıl duyuyorsa şu an öyle duyuyor sanırım.
Miki fare, Miki fare.
Nasıl duyuyorsun babacık? <laughs> Şaşırtıcı. Asil Aras da şaşırdı arkadaşlar. İlbey Asaf.
Beyaz geyik.
Deneyim nasıldı İlbey Asaf? Nasıl?
Bayağı fena. Arkadaşlar kameraya da koyalım bundan.
Kameraya koyamıyoruz. Onlar duyamayacak senin gibi ama merak ediyorlarsa gelip görmeleri lazım.
Dön anneciğim.
Hepsini denemeleri lazım.
Hadi bir de bunu dene İlbey Asaf.
İlbey Asaf şimdi de.
İlbey Asaf arkadaşlar yeni bir tane deniyor. Bunda da filler nasıl duyuyorsa öyle duyuyormuş İlbey Asaf. Kulağında tut kendin. Nasıl duyuyorsun? Necati gibi oldun, tam fil Necati.
Evet, tam onun gibi.
Evet, Asil Aras'a bakın arkadaşlar.
Asil Aras da arkadaşlar.
Bıdı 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 bıdı.
Oo. Asil'in kulaklarla yanaklar birleşiyor.
Kelimeleri zor anlıyorum.
Zor mu anlıyorsun?
Evet, ondan biraz bağırıyor olabilirim.
Evet, bağırıyorsun, farkında değilsin.
Asil geyik oldu babası.
Asil de geyik gibi olmuş.
Tatlıydı, daha ne tatlı oldu.
<laughs> Bana bak İlbey Asaf. Aa, çok farklı oldun babacığım. İyi. <laughs> Filler nasıl duyuyormuş? Anladın mı şimdi filler nasıl duyuyormuş? Evet arkadaşlar, farklı şeyler var her zaman. Gelip deneyin onları. Orada da bir telefon var. Bakalım Nefes Hira.
İlbey Asaf.
Bu neymiş? Konuşurken dinlemek diyor. Konuşmak dinlemeye engel olabilir. İyi bir fıkra dinlemek ister misin? Konuş bakayım Nefes Hira. Konuş bakalım. Kendin konuş. Burada Türkçeyi seçiyoruz. Ne varmış orada? Bir şeyler mi anlatıyor? Evet minik kuşum, bu neymiş? Neyi deniyorsun şimdi?
Şimdi bir sesi duymaya çalışacağım galiba.
İşitmeyi duyunuza ait alt ve üst sınırları bulunuyor. Ha, ses duvarlarını anlamak içinmiş. Şuradan ayar yapıyorsun galiba minik kuşum.
Ben ikisini de çevirdim.
Biraz ayarlamaya çalış bakalım. En yüksek ne kadar duyuyormuşsun, en aşağı ne kadar? Onun şeyi o galiba. Yani sesi yükselttiğinizde belli bir yerden sonra duymamaya başlıyorsunuz. Nefes Hira, hadi gel biraz daha abin denesin, sen kurcala. <laughs> Sırayla.
Daha takmadım ki.
Daha takmadan Nefes Hira abisinin şeylerini kurcalamaya başladı.
Bu sefer görürsün, ben seni kollarım.
Aa, bana bile geliyor onun sesi. Viu yapıyor. Arkadaşlar bu kulak testi gibi bir şey.
Süpürge sesi.
Viu falan yapıyor. Daha önce işitme testine giren arkadaşlar varsa anlayabilir.
Arkadaşlar sağır oldu, sağır. <laughs>
İlbey Asaf sağır olmuş. Ses perdesini yukarı çıkardın mı belli bir yerden sonra duymuyor da Nefes Hira. Abi bakalım yükseliyor mu? Duyuyor musun İlbey? Duyuyor musun?
Duyuyor. Kapatmadınız değil mi?
Hayır, sadece çok yükselttik onun için. Şimdi Nefes Hira dur bakayım ne kadar yukarıda.
Duyuyor. <laughs> Duyuyorum, duyuyorum.
Hayır dur bir anlayalım ne kadar yukarıda oluyormuş. Duymadığın yerde söyle.
Duyuyorum. Duymuyorum.
20 binleri geçince sanırım. 20 binleri geçince duymamaya başlıyorlar arkadaş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ses sürgüsüymüş ve
Bırak bakalım.
Oo, salınıp salınıp bir de biz deneyelim arkadaşlar ya. Her şeyi bu yavrular deniyor. Ses sürgüsü titreşimin devamını gösteriyor. Sesin nasıl ilerlediğini sanırım arkadaşlar. Aa arkadaşlar burada hava... Oo. Oradan hava kesilmedikçe top havada uçuyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. İlbey Asaf, topların hepsini mi koyuyorsunuz? Vay! Aa, top gitti. Nefes Hira topları düşürdü. İlbey Asaf bir daha koyacak arkadaşlar, bakalım. Dengeli koy babacığım. Yavaş koyman lazım oğlum. Yavaş yavaş koy. Evet arkadaşlar. Evet, Asil'inki oldu. Sen sanırım havayı fazla açtın. Evet, orada hava ayarı var, hava ayarı. Fazla açtığınız zaman uçup gidiyor. Bak yavaş açtın mı yapıyor. Biraz hızlandır bakayım. Evet. Hızlandır. <laughs> Asil öyle değil. <laughs> Nefes Hira burada nereye geldin? Tornado. Tornado neymiş ki acaba? Evet arkadaşlar, Nefes Hira tornado kabininin içinde. Etrafını buhar sarıyor. Nefes Hira sabit dur. Ayakların uçuyor. Büyük ihtimal Nefes Hira bekledikçe o seni kaplayacak. Aa! Tornado 1984'te keşfedilen bir şey anladığım kadarıyla. Ne olduğunu ben tam anlayamadım ama. Buradan buhar çıkıyor arkadaşlar. İlbey yukarı o rampadan çık bakayım nefesin yanına. Orada sabit durman lazım babacığım. Evet. Gideriz minik kuşum. Biraz bekle. O buhar çıkarıyor oradan oğlum siz durdukça. Dönüyor galiba. Buhar sizin etrafınızı saracak. Bulut oluşturuyor herhalde İlbeycik bu ha. Galiba bulut oluşturuyor. Oo. Siz durdukça çabuk çok çıkıyor. Sabit durun.
Asil Aras kovalıyor. Sen dur İlbey, sen dur. Evet, İlbey Asaf sabit durduğu için birazdan herhalde dumanın içinde kaybolacak arkadaşlar. Birazdan burada bulut nasıl oluşuyor o var. İleride de anladığım kadarıyla denizin içindeki hortum nasıl oluşuyor İlbey. Şurada görüyorum sanki hortum oluşturmuşlar. Gördün mü babacığım? Arkadaşlar kaybolacak bu çocuklar. Hadi buradan oraya gidin. Ama çok uzun sürebilir bu. Asil neredeyse kayboldu. Asil neredeyse kayboldu bulutun içinde. Ayaklarını dize kadar gözükmüyor İlbey Asaf.
Çabuk gelin.
Dikkatli. Nefes Hira çabuk gelin, çok güzel bir şey gördüm diyor ama arkadaşlar. Burada işte arkadaşlar ben bunu gördüm. Denizin içinde hortumu böyle oluşuyormuş.
Bak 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 yukarıya gitti.
Oo arkadaşlar gördünüz mü?
Aynen.
Burada neler varmış acaba?
Şimdi basıyorum.
Oo! Bu da neymiş?
Gemi.
Sudaki harekete bak oğlum. Şimdi çek elini oğlum.
Oo!
Anında duruyor ve gemi yukarı çıkıyor.
Demek ki denizde böyle batıyor şeyler oğlum. Bu düğmeye bastınız mı?
Sudaki hareket ve dalga çok oldukça gemi aşağıda kalıyor. Bayağı dibe geldi. Şimdi çek anneciğim.
Bunun adı hava kabarcıklarıyla gemi batırmacıymış oğlum bak. Gemi batırıcı. Bas bakayım düğmeye.
Bak gemi bakayım.
Bastı. Gemi nerede? Gemi oradan hop gitti. Aşağıya gidiyor.
En aşağıya gitti. İn aşağı. İn aşağı dedi.
Nefes Hira burada farklı bir şeyin üstünde.
Bulamadığım bir şey buldum.
Neymiş bu?
Bunu ben de buldum.
Aa, moleküler titreşim modeliymiş.
Arkadaşlar.
Bak buna basınca durur diyor. Durdur. Durunca hepsi kenarlara gidiyor. Ama bırakınca ve açık halde konuma getirince moleküller böyle hareket ediyormuş. Gördün mü oğlum? O bilyeler gibi moleküller de hareket ediyormuş.
Bakacağım ben.
Bak bakalım nasıl bir şey. Gördünüz mü arkadaşlar, molekülleri gerçek hayatta titreşimlerini gösteriyor.
Arkadaşlar şimdi süper hızlı alıyor.
Evet, moleküller bu şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar karşıda bu var. Karşıdaki nereye ellerini koy oğlum. Bastırın diyor yavaşça. Hemen çıkıyoruz hadi. Müze kapanmış. Wow. Woo. Yavaş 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 yavaş. Hadi gidelim, el sallayın gidelim. Yavrular.
Yine robotlar bizi karşılıyor.
Evet arkadaşlar, gelirken bu kadar net göremedik. Hem kalabalıktı hem de ışık vardı. Biz o yüzden görememiştik. Orada Bumblebee'ler vardı. Bütün müzeyi gezemedik ama bir dahaki sefere artık bir dahakine gezeceğiz. Çünkü kapanış saatine denk geldik. Burada ünlü bilimcilerin resimleri de var.
Bu yarı tur oldu.
Yarı tur oldu biraz. Yarım turdan sonra bir daha geliriz başka bir gün.
Evet.
Videomuzu beğenirseniz daha uzun bir görüntümüz olabilir buralarda.
İllüzyon müzesi burada evet.
Evet babacığım, hadi gidelim. Bay bay yap İlbey Asaf arkadaşlara.